Çok heyecanlıyız, mutluyuz. Ailemizle beraber e, Hisar Turizm aracılığıyla hac yolculuğuna çıkıyoruz.
Yıldır bugünü bekliyoruz. Rabbim inşallah herkese nasip etsin. Acayip bir duygu.
Ben bu zamanı on dört sene beklemişim. Bunu on dört senede içimde bir haz bu. Yani o duygu kimse bilemez. Bir sene bekle, iki sene bekle, üç sene çıkacak diye ümit edip de Allah'ım bugün ne şükür olsun ki inşallah oraya bizi nasip etti.
on dört senenin sonunda Rabbime şükürler olsun, bugünleri bize nasip etti. Rabbim isteyip de gidemeyen herkese bugünleri görmeyi, gitmeyi nasip etsin.
Selamünaleyküm cümleten. Rabbim nasip etti. on dört yıl sonra elhamdülillah kuramız çıktı. Resulü Efendimiz'e, şu mübarek beldelere Rabbim herkese nasip etsin inşallah.
Rabbimize hamdü senalar olsun. on dört yıl sonra hakikaten farklı bir duygu. Yani duygularımızı anlatmaya şu anda yani kelimeler bulamıyoruz, kelime bulamıyoruz. Hisar Turizm'le gitmek ayrı bir güzellik.
Ve ente ekremul ekramin. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin.